Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün NLP teknikleri, yaşam koçluğu hakkında ve Access Bars, Theta Healing gibi eğitimler hakkında bilgi vereceğim size.
Çok güzel. Konuğumuz NLP uzmanı, yaşam koçu Semra Şahin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. 1988 Kayseri doğumluyum. Semra Şahin ismim. İlk orta lise öğrenimimi Kayseri'de tamamladım. Eskişehir Üniversitesi Adalet Yüksek Meslek Okulu mezunuyum. Bu alanda da çalışmalarım devam ediyor. Yaklaşık 2 yıldır da yaşam koçluğuyla ilgiliyim.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Danışanlarınıza ne tür konularda danışmanlık hizmeti veriyorsunuz acaba?
Öncelikle WhatsApp grup çalışmalarıyla onlara destek oluyorum. Daha sonra ofisimizde onları ağırlıyorum. Ofisimizde Access Bars, Theta Healing ve isim analizi, kader bağ sayıları, numeroloji gibi tekniklerle onların NLP tekniğiyle onların kendini tekrardan keşfetmesi, varoluş nedeni, hayatta nelerden deneyimleyeceği, neleri katacağı gibi tekniklerle onun olumsuz olarak duygu düşüncelerini pozitife çevirip değişip dönüşüp en güzel şekilde anda kalabilmenin, keyfini sürdürmenin teknikleri, farkındalık kavramlarını paylaşıyorum onlara.
Şahane. Peki enerji ve çakralar ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bu önemli değil mi?
Tabii ki çok önemli. Giydiğimiz renge kadar çok önemli. Mesela üzerinizdeki yeşil ve pembe kalp çakrasını simgeliyor ve çok güzel.
Öyle mi? Oo, şahane.
Kırmızı da keza aynı şekilde. Bedenimizde 7 çakra var. Bu Batı dilinde çakra olarak geçiyor ama tasavvufta da zaten nefsin 7 mertebesi olarak geçiyor. Her çakra tıkanıklıklarında insanlarda potansiyelini bastırma, farkındalıklarını keşfedememe, ruhsal olarak sıkışmışlık gibi duygu durumları meydana geliyor. Bunu keşfettiğiniz anda da o renklerle, duyularla, bitkilerle, kokularla bu alan zaten genişliyor ve rahatlıyor. Ve meditasyon zaten tepe çakrasının özellikle 6.
Çok güzel.
his ya da 6. çakrada da inanılmaz derecede etkili.
Renkler gerçekten etkiliyor ve bazen moral veriyor değil mi?
Çok.
Böyle güzel bir renge bakmak huzur veriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şöyle söyleyebilirim tabii ki.
Çok güzel bir etkisi var.
Örneğin ruhsal olarak sıkışmış ya da kapalı olan bir insan genelde siyah ve gri tonlarına yönelirken daha coşkulu ve neşeli olan insanlar bunu daha rengarenk. Mesela bizim şu an renklerimiz ruh halimizin gayet pozitif ve gayet iyi halde olduğumuzun göstergesi aslında.
Şahane, hep böyle devam etsin.
Seçimimiz güzel. <chuckles> Evet, kesinlikle.
Hep böyle olsun inşallah.
Peki kendinizi bu alanda geliştirmek için ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Çünkü devamlı yeni metotlar oluyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunları takip de önemli.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben bu yaşam koçluğu serüvenime kişisel gelişim kitaplarıyla başladım. Kişisel gelişim kitaplarıyla beraber NLP tekniğine merak saldım. NLP tekniği Neuro-Linguistic Programming, yani zihni yeniden dönüştürüp değiştirme programı.
Evet. Evet.
Olumsuz duygu kalıplarını nasıl pozitife çeviririm, bakış açımı nasıl geliştiririm gibi düşünceyle daha sonrasında kişilik analizleri zaten NLP, duyusal mı, kinetik mi, görsel mi, işitsel mi, karşımdaki insanı analiz etmeye başladım. Önce kendimi analiz ettim ama.
Ne güzel.
Sonrasında danışanlarımı da etrafımdaki insanları da keşfettikçe isim analizi merakı başladı. O insana o isim neden verilmiş olabilir? Şimdi kişilik tamam ama kişiliğini yansıtan bir ismimi aldı.
Evet.
Kişilik isim analizinden sonra da numeroloji. Bu insan hayata neden geldi? Hayatta deneyimleyeceği neler var? Hayata geliş amacı, karması ne? Gibi bu sefer numerolojiye kaydım. Numeroloji bu üçü beni muazzam derecede yaşam koçluğuna ilerletti. Zaten zincirleme bir bağlantı gibi kelebek etkisi aslında.
Evet. Evet, arka arkaya değil mi? Böyle bir donanım sahibi oldunuz.
Kesinlikle. Sonrasında Access Bars ve Theta Healing. Muhteşem bir alanlar. Access Bars'ta da yine aynı şekilde kafadaki 32 tane bar noktasını aktif edecek çalışma şekli. Bu da danışanlarıma çok büyük bir katkı sağladı. Sadece yaşam koçluğunda hani teknik olarak değil de onun enerji alanını da iyileştirmek ve şifalandırmak aslında niyetim. Theta Healing'e tekrardan geçtim. İleri DNA'sına tekrardan geçtim derken bitmeyen bir yolculuk ama muazzam derecede faydasını gördüm ve danışanlarım da faydasını gördü. Geri dönüşler çok güzel.
Şahane. Ne güzel.
WhatsApp grup çalışmaları muazzam. Her gün güne olumlamalarla, her gün kodlamalarla, güzel Esma-i Hüsnalarla, günün esmasıyla devam ediyoruz ve insanlar aslında kendinden kendine yolculukta benliğini buluyor.
Çok güzel. Şahane bir iç motivasyon, içsel motivasyon değil mi?
Yani muazzam. Şimdi bizler hep sen, sen, sen diyoruz. Aslında bencilliğe kaçmadan önce ben demeliyim.
Tabii.
Bir yere gitmek istiyorsun. Önce ben bunu istiyor muyum? Ama ona ayıp olmasın diye yaptığımız her duygu bir süre sonra ruhumuzda sıkışmışlık yaratıyor.
Evet. Maalesef. Maalesef. Gerektiğinde hayır demeyi bilmeliyiz, değil mi?
Kesinlikle.
Her şeye evet dersek o evetin de kıymeti yok.
Bu sefer kendi kul hakkınıza giriyorsunuz ve karşı taraf bunu artık görev gibi kabul ediyor sizde.
Kesinlikle. Yani sen bunu yapacaksın. Bu senin misyonun.
Sen artık görevin.
Evet.
Sonrasında da şu bilinç oluşuyor. Yaptığımın değeri görülmedi ki, kıymet bilmediler ki, nankör insanlar var gibi kurban bilincine düştüğü anda artık sen anında yaşayacağın farkındalıklarını da göremiyorsun.
Maalesef.
Çünkü sürekli bir şikayet ve pişmanlık.
Maalesef. Çok kötü bir durum.
Evet, kesinlikle.
Dikkat edeceğiz o yüzden.
Peki kişilik analizleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kişilik analizleri az önce de bahsettiğim gibi NLP teknikleriyle aslında bundan destek alıyorum.
Evet.
NLP tekniklerinde kişinin görsel, işitsel, duysal olarak hangi alanda olduğunu. Çünkü içimizde aslında iki yönümüz var.
Evet.
Hangi yönümüz bize daha ağır basıyorsa biz o alanı besliyoruz aslında. Örneğin ben daha görselimdir, siz daha işitselsinizdir. Karşı tarafı yargılamayı da bıraktım bu sayeden sonra. Şimdi herkes benim gibi olmak zorunda değil.
Tabii ki farklı.
Ben bu alanımı beslemişim ama o da diğer alanımı beslemiş aslında.
Hı hı.
Çünkü hepimiz Yaradan'ın bir mucizesiyiz. Hepimiz birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Ve birbirimize siz kendinize ne katıyorsanız aslında bana da yansıyor o.
Doğru. Kesinlikle.
Şöyle bir örnek vereyim. Televizyon kanallarında üzücü haberler izliyoruz. O haberlerde aslında bize dokunan hiçbir şey yok şöyle baktığınız zaman ama inanılmaz derecede toplumsal olaylara üzülüyoruz.
Maalesef. Tabii içselleştiriyoruz böyle, evet.
Çünkü birbirimize bağlıyız. Sizin acınız bana da yansıyor.
Tabii. Kesinlikle.
Aslında baktığın zaman hiçbir alakamız yok gibi ama kozmik bağlantıda herkes birbirine bağlı.
Evet. Evet, o enerji de yayılıyor. Kesinlikle. Peki bilinçaltı değişim, dönüşüm ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Bilinçaltı değişim dönüşüm muhteşem bir olay. Yani insanlar geçmişin travmalarıyla, geçmişin pişmanlıklarıyla, geleceğin endişeleriyle anda kalamıyorlar. Anda kalamadıkları için de yaşadıkları güzelliklerin farkına da varamıyorlar. Yani sürekli bir pişmanlık, kaygı, bu da obsesif kaygı, panik atak bozukluklarına sebep oluyor. Ve yani danışanlarımda en beni mutlu eden şeylerden birisi ilaçlarını bırakmalarıydı.
Ne güzel.
Yani bu muazzamdı. Bu da bilinçaltını değişip dönüştürmekle oluyor. Bunu da Theta Healing'le temel kazma çalışmasıyla aslında belirliyoruz. Geçmişten, atalardan aldığınız hangi kodlama size şu anki yapacağınız şeylere engel oluyor, ket vuruyor? Onu fark ediyoruz. Kendine özgüveni yok, güvenemiyor veya insanlarda bir şüphe oluşturuyor, korkuyor. Şimdi bu duyguyu oluşturduğumuz anda, bulduğum anda bunu, korkuyu nasıl dönüştürebiliriz? Kim sana bu korkuyu aşıladı? Kimden aldın? Bunu öğrene öğrene çocukluğuna iniyoruz aslında.
Evet.
Ve öyle travmalar çıkıyor ki Nesrin Hanım kendisi de diyor bu sebepten dolayı mı aslında bak bunu yaşamışım.
Evet.
Sonra aynı durumla tekrar karşılaştığı zaman bu defa aynı tepkiyi vermiyor. Daha bilinçli. Çünkü bu bana ait bir duygu değil. Ben bunu yaşıyorum ama ben bunu annemden aldım, atalarımdan aldım ya da şu olayı yaşadım, bu olaydan aldım diyerek daha farkındalıklı, mutsuzluğa düşmüyor, kurban bilincine düşmüyor.
Bir şey öğrenmiş bundan. Tabii. Hı hı. Evet. Bilinçleniyor. Çok önemli.
Tamam, bunun bana hediyesi nedir diyor.
Kesinlikle. Tabii ben ne öğrendim? Nasıl bir tecrübe edindim bundan?
Ben şimdi kesinlikle bir kişiyle bir tartışma yaşadığım zaman onu direkt yargılamıyorum. Diyorum ki bu kişi bana neyi göstermeye çalışıyor?
Hı hı.
Ben de hangisini aynalıyor? Çünkü hepimiz birbirimize aynalama yapıyoruz. Bende gördüğün aslında sizde var. Sizde gördüğünüz bende var. Ve tartışma esnasında belki öfkelendi. Ne kadar öfkeli dediğimiz aslında biz öfkeliyiz. İçine dönüp sorduğun anda kendini yenileyip dönüştürmeye çalışıyorsun.
Tabii. Yansıtıyoruz.
Ve
Çok önemli.
her gün güne ben mükemmelim, ben mucize ötesiyim. Bunu dediğim gibi benliğe kaçmadan, egoya değil, ufak tatlı bir benlik bu.
Evet.
Bunu beslediğin anda Allah'ım şükür enerjisi, şükretmeyle devam ettiğin anda zaten gün sana güzelliklerle akıyor. Ben birebir mucizelerini, tevafuklarını yaşadım. Herkesin böyle bir dönüm noktası olur ya, o dönüm noktası benim aslında bu alana daha fazla itti ve şu an ben diyorum ki bunu ben yaşadıysam neden o yaşamasın?
Tabii.
O da mutlu olsun. Işık işçisi yani.
Kesinlikle. Paylaşın yani.
Kesinlikle.
Sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bileceğiz. Bunu unutmayacağız.
Kesinlikle.
Değil mi?
Ve insanların kalbine dokunmak çok zor. Şimdi benim buradaki misyonum şu: hangi yaralı kalplere dokunabilirim? Kimlere ne katabilirim? Allah'ım bana öyle güzel ilim bilim nasip et ki ben bunu insanlığa hizmet haline getireyim. Bütüne hizmetim olsun. Yani pozitiflik, güzel düşünme, iyilik, iyi tarafımız beslensin, kötülüğe yer kalmasın.
Kesinlikle. Çok güzel. Yani olumlu yaklaşmak, değil mi?
Evet.
Negatif yaklaşırsanız o iş zaten kötü gider.
Kesinlikle.
Yani hep böyle bir olumlu yaklaşım, empati kurmak, karşınızdaki kişi ne demek istiyor?
Kesinlikle.
O gergin olabilir, ama yani siz de aynı yola girerseniz devamı kötü geliyor.
Evrenin bir yasası var. Kuantumla da bu arada. Hani o da hep onlar zaten bir bütün halinde.
Evet. Evet. Tabii.
Kuantumda şöyle bir sistem var. Her şey bir titreşim, titreşimler de bir enerjidir. Yaprağın kımıldaması bile size bir şey anlatıyor aslında ama görebilene. Ve şöyle bir durum var. Düşündüğün her şeyi ifade edersin. İfade ettiğin şey enerjiye dönüşür ve çektiğin her şeyi yaşarsın. Çünkü bilinçaltı olanı olmayanı ayırt etmiyor.
Kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsan bazen kendi kurduğun senaryoya insan inanıyor.
Evet. Tabii.
Hakikaten diyorsun yani nasıl ben bunu yaşamış gibi hissediyorsun. Bunu bilinçaltı kabul ediyor. O yüzden güzeli, olumluyu en iyi şekilde düşündüğün zaman gerçekten bunu sana gönderiyor.
Evet, o yüzden olumlu olalım ki.
Ve yargılanmaya da gönüllü olacaksın. Kin, nefret, yargı, ön yargı insanlarda olmayacak.
Evet. Kesinlikle enerjimizi aşağıya çekiyor çünkü.
Kesinlikle.
Yani ve bir yük oluyor üstümüzde, değil mi?
Ve bir şey değil mi Nesrin Hanım? Bu alana geçtikten sonra etrafınızdaki o negatif insanlar var ya, negatif kişiler, enerjiler bir bir düşüyor. Siz farkında olmadan.
Evet. Doğru.
Muhteşem bir enerji.
Kesinlikle herkese tavsiye edelim buradan.
Fark ediliyor kesinlikle. Yani olumsuzluğu düşünmek yerine bu olumsuzluktaki olumluyu görmek önemli olan aslında.
Şahane bir tavsiye oldu.
Evet.
Bugünkü konuğumuz NLP uzmanı, yaşam koçu Semra Şahin'di. Katılımınız, bu çok güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Sizinle karşılaşmak çok güzeldi.
Rica ederiz. Çok memnun oldum ben de. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.